yirmi Şubat iki bin yirmi dörde de geldik. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, bir tanelerim, dostlarım? Dünden beri buralar sık mı görüşüyoruz acaba ne? Neyse, ben şimdi Sesli Gazete'ye geçeceğim ama Sesli Gazete'de son bir haftadır, neredeyse on gündür bir istikrar var YouTube'da. Bütün videolar sekiz bini geçiyor. dokuz bini geçmese de sekiz bini geçiyor. Güzel bir şey bu. Yani biz dört bin dört bin beş yüzleri görmüş bir kanal olarak yani sekiz bin dokuz bin iyi bir şey. İyi, iyi yani, hadi bakalım. Darısı on beş binlerin başına. Ben Sesli Gazete'ye geçeyim. Siz de like'ları, mike'ları yapıştırın gelsin. Hadi bakalım neler varmış. Evet. Hacı Yakışıklı diye bir adam var biliyorsunuz. Gazeteci demeyeceğim adamın bir tanesi. Akit'te yazıyor. Akit'te galiba. Yeni Şafak'ta veya neyse Akit'te diyebiliyorum ben. Bu adamın zaman zaman böyle saçma salak çıkışları var. <laughs> Hepimizi güldürüyor. Hepimizi değil, aynı zamanda başka yerlerimizi de güldürüyor bu adam. Dün öyle güzel bir şey söylemiş ki Pierre Loti Tepesi'nin ismi değişsin demiş. Pierre Loti Tepesi'nin ismi değişsin. Niye değişsin? Brüksel'de Ulubatlı Hasan Tepesi var mı demiş. <laughs> Sığır. Ulubatlı Hasan Brüksel'e ne zaman gitmiş de tepesi olsun? Desen ki şu tarihte gitmiş, orada bir çay kahve içmiş, geri gelmiş. Hadi diyeyim tamam, haklısın yani. Brüksel'de de bir Ulubatlı Hasan Tepesi olsun. Dürrük ya. Sen nasıl bir kafa yaşıyorsun sen ya? <laughs> Bir tanesi de yorum yapmış. Sen de yakışıklı değilsin, senin de ismin değişsin falan gibi. Pierre Loti Tepesi ya. Bir kala kala Pierre Loti kal. Tek derdimiz buydu değil mi? Yani İstanbul'un bütün sorunları bir kenara, o Pierre Loti Tepesi'nin ismi değişsin. O ne ya öyle Pierre Loti falan. Ulan Pierre Loti'nin yaptığı yani Türkiye'nin yani o zamanlar neyse Osmanlıydı, şuydu buydu. Yani o coğrafyanın tanıtımının binde birini yapmamışsınızdır. Hani siz de tanıttınız ama nasıl tanıttığınızı biliyoruz yani. Yani Pierre Loti adam yazmış, çizmiş, bilmem ne, oraya aşık olmuş. Değil mi? Bununla alakalı bir sürü eseri var. Tasvirleri var. İstanbul'la alakalı. Hayret bir şey ya. Bir de Ulubatlı Hasan kimdir ya? Ulubatlı Hasan. Niye Ulubatlı Hasan'a niye acaba bu aklına geldi şimdi bunun? Ulubatlı Hasan'la Pierre Loti'nin birbirlerini hani bir yazar desen tamam diyeceğim. Yani Ulubatlı Hasan ne lan? Gelecek Partisi'nde toplu istifa. <laughs> Gelecek işte. Toplu. Toplu derken yani hangisi toplu bunların? M H P'ye geçtiler. Yani M H P'den zaten oraya niye geçmişler? Biz de onu anlamıyoruz. Bir de toplu bunlar biliyorsunuz. <laughs> Şey değil yani, her zaman dediğim gibi kendi iradeleriyle karar veremiyorlar. Yani bireysel olarak karar vermek bunlar da güç. Sen şimdi nereye geçeceksin? Oraya mı geçelim? İstifa edelim mi? Edelim hadi. Hep birlikte kaç kişiyiz? yirmi beş kişi olduk. <laughs> Hadi bir istifa edelim, istifa edelim. M H P'ye geçelim. M H P'den sonra tekrar oraya geçeriz. Oradan oraya geçeriz filan. Böyle bir şey yani. Gelecek Partisi'ne geçmiş. İyi Parti de böyle, bilmem ne de böyle. Ulan oğlum siz bunları partinize alırken hiç sorgulamıyor musunuz? Sormuyor musunuz bu adamlar nereden geliyor? Hani biz biraz daha seçici davranalım. Önümüze gelen herkesi partimize almayalım <laughs> filan diye.
Gelecek Partisi baktılar orada Gelecek Partisi ama gelecek yok. Hiç gelmeyecek yani. Gelmeyecek. Biz de gelecek olabilecek bir yere ne bileyim şimdi belediye seçimleri falan M H P kazanırsa oradan belki bize bir ekmek çorba falan bir şeyler çıkar hesabında adamlar. Evet, şu çok güzel bir haber. Çok güzel bir haber işte ülkemizin ya ülkemizin resmi fotoğrafı bu ya. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'nde arkadaşlar bir kura çekimi yapılıyor. Yapılan ve canlı yayınlanan kura çekiminde bir de canlı yayınlıyorlar. Aynı isim iki kez üst üste çekildi. İki kez üst üste çekiyor. Dur, adamın adı neydi unuttum. Dur bir dakika sesini açayım şunu.
Zafer Sunkur.
Zafer Sunkur. <laughs> Zafer Sunkur diyor. Ondan sonra bir daha çekiyor ikinci bir şey. <laughs> Onda da Zafer Sunkur çıkıyor. Adam da şaşırıyor falan yapıyor. Ulan bu buraya nereden karışmış falan. Adamlar riske atmamışlar yani. Şansa bırakmamışlar. Yani artık kaç tane Zafer Sunkur varsa o torbanın içerisinde onların hepsini koymuşlar Zafer Sunkur. Daha biz bunu görüyoruz. Daha biz bunu yani tamamını görmedik. Belki orada kaç kere <laughs> Zafer Sunkur çıktı. Hani dersin ki Zafer Sunkur adında iki tane adam var. İkisine de kura çıktı. O da bir tuhaf olur. Ama şimdi Zafer Sunkur'a iki kere çıktığına göre kura çekimi, bence bu adam iki tane maaş almayı hak ediyor. Şimdi memur, memur olacak adam. Değil mi? Kura çekiminde aynı, aynı isim iki kere üst üste çekilmiş. Yani bütün o <laughs> Hacı Hoca tarikat şeyhleri bilmem nelere, <laughs> Şamil Tayyar'a, A K P'li o diğer milletvekili kadın neyse onların hepsine kura çekiminden ev çıkıyor da yani şu adama kura çekiminden bir orada bir memuriyet çıkmış. Bunu çok mu göreceğiz kendisine ya? Yapmayalım yani bunu lütfen, lütfen. Seçim yatırımı tabii ki. Aile Bakanlığı sekiz bin sözleşmeli personel alacakmış. Sözleşmeye imzalayacaklar. Söz mü söz? Yani sekiz bin personel alacağız ama kimlerden alacağız biliyoruz, onun da söylemeye gerek yok yani bizim kankilerden o sözleşmeli personeli sonra biz kadroya geçiririz falan ama kimlerden olduğunu söylemeye gerek yok. Şimdi niye? Çünkü seçimlerden önce. Şimdi biz bir alalım. Baktık beğenmezsek hani beklediğimiz gibi çıkmazsa bunları çıkartabiliriz de. Her şey olabilir. A K P'ye güvenmemek lazım. Yani seni bugün alır, ertesi gün işten çıkartır. Her şey olabilir. Çünkü yukarıda onun, onunla alakalı bir haber var. Oraya da geleceğim ben. Ee, bu neymiş? Ha, padişah torunu. Bunu dün yaptık ama işte yeni haberler gelmeye devam ediyor. Padişah torunu Osman, Orhan Osmanoğlu, eski milletvekili Şevki Yılmaz ve cami imamı Halil Konakçı. Halil Konakçı'nın bu dua sırasında, bu dua değil bu beddua, bildiğim beddua, dua değil ki bu.
Cumhuriyeti kuran Mustafa Kemal Atatürk'e Selanik'ten gelen dönme deyip beddua etti. Ondan sonra bugün diyor ben ona demek istemedim. Onu işte hanedanı kovanlarla alakalı söyledim falan. O zaman Selanik'ten gelen dönme deyince aklına kim gelir? Mesela Rize, Rize milletvekili eski e, Refah Partili Rize milletvekili şerefsiz dediğimiz zaman aklımıza kim geliyor? Sen geliyorsun. Yani senin ismini söylemesek de sen geliyorsun. Orada biraz hata yaptım şimdi. E, değil mi? Böyle bir şey bu. Yani sen şimdi Selanik'ten gelme, dönme deyince bu aklına insanın ki bu geliyor. Şimdi burada işte halkı tahrik var. Şimdi onu sevenler var, sevmeyenler var. Sen şimdi sevmeyen bir kesimsin, sevenler var. Tabii tahrik ediyorsun onları yani. Ondan sonra birisi de çıkıp diyor ki işte şeriatın bilmem ne yapayım, bacağımı sokayım, kafamı sokayım <laughs> falan. Öyle şeyler yazmış. Bunları söylüyorlar yani. Şimdi bu halkı tahrik. Ondan sonra işte ha Halil Konakçı bu dallama da orada niye kıs kıs gülüyor ben anlayamıyorum böyle. Ellerini açmış amin amin diyor. İlber Ortaylı da buraya gitmişti. İlber Ortaylı e, vallahi ben kusura bakmayın yani artık bu, yani bir insanın ilim insanı bilim insanı olması onun karakterli olduğunu göstermez. Bunun bir göstergesi değil. Yani adam çok şey bilebilir. Bak adamlar çok şey biliyordu. Alman bu Naziler döneminde filan değil mi? Bilim adamları bilmem neler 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 yaptılar. Füzeler, O V ikiler, şunlar bunlar yaptılar. Ama insanların ölümü için, insanların kıyımı içindi bu. Şimdi burada da yani İlber Ortaylı'nın tarih konusunda çok bir şey bilmesi onun çok karakterli, çok vicdanlı bir insan olduğunu göstermez. İşte bir zamanlar Fethullah Gülen'le ben işte görüşüyorum, istediğim gibi gider görüşüm falan diyen bir işte YouTube'da açın bakın var. Ondan sonra da işte bugün konuşuyor, geçen bir öğrenci gelmiş tam FETÖ'cü geri zekalının teki falan diye konuşuyor. Yani böyle bir adam. E, bu, bu video bakalım bu İlber Ortaylı bir on yıl yirmi yıl sonra yaşarsa, A K P hala o ülkenin <laughs> başında olursa, şimdi bunu gösterdiğin zaman veya A K P yok mesela, bunu gösterdiğinde sen böyle de bir şeye gitmiştin falan dediğinde, bak adamlar orada dua ediyor falan, sen buna bir tepki gösterseydin falan dediğinde bakalım ne diyecek yani. Çıkıp İlber Ortaylı bir şey demedi yani. Böyle, tamam kardeşim biz düğüne davete icabet ettik yani gittik ama yani böyle şeyler de söylenmez filan. Yani sen çok biliyorsun ya, sözün dinleniyor ya, bir söyle yani, bir kelamet orada. Ne kadar zirzop, it kopuk varsa <laughs> Türkiye'de bir araya gelmiş, onlarla aynı ortama giriyorsun. Ah. Evet. Şimdi iki gün önce bir haber yaptık. Bir vatandaş İstanbul Havalimanı'ndan Türkçe bilmeyen annesini çıkaramadı. Kürtçe hizmetin olmamasını eleştirdi. İngiliz'in dili var, Arap'ın dili var. Benim annemin dili yok. Annem kendisini anlatamadı. Bu da ülkenin ayıbı olsun dedi. Bir şey demiyor adam. Küfür etmiyor. Hiçbir şey demedi adam.
Yani bir orada bir hükümetin Allah belasını versin Tayyip sen nasıl bir adamsın, senin yüzünden bunlar oluyor falan da demedi yani. Bu bir ayıp dedi yani ya, annemi dedi yaşlı kadın görüyorsunuz işte videoda kadın Kürtçeden başka bir şey bilmiyor. seksen seksen beş yaşında neyse bir teyze. Bu adamı havalimanında Kürtçe hizmet olmamasına tepki gösteren Memduh Çalışan gözaltına alındı. <laughs> Niye? Niye yani? Yanlış bir şey mi söyledi? Yani çok merak ediyorum yani gözaltına alınma sebebi ne? Ya şimdi evinde sular akmıyor. Sen mesela suyun parasını veriyorsun, elektriğin parasını veriyorsun ama o elektriği sana vermiyorlar. Sen de şikayet ediyorsun. Ver yansın ediyorsun. Diyorsun ki lan ben parasını verdiğim elektriği kullanamıyorum, parasını verdiğim suyu kullanamıyorum ama benden para almaya devam ediyorlar diyorsun. Sonra seni gözaltına alıyorlar. Niye? E doğru yani, adam parasını veriyor. E sen şimdi bir ülkede yaşıyorsun. O ülkede hizmet sunman lazım. Sadece senin dilini konuşanlar değil, konuşmayanlara da hizmet sunman lazım. Kaldı ki bu hizmet sunman gereken kesim Türkiye'de en çok konuşulan ikinci dil. Ya niye gözaltına alıyorsun adamı? Ya bu kadar kolay bir şey yani. Hemen gözaltına al. Ya ne yapıyorsunuz? Bu kadar memuru, polisi, komiseri bilmem neyi, polis otosunu meşgul ediyorsunuz, mobilize ediyorsunuz. Bunun benzini var, şusu var, busu var. Elinize ne geçiyor yani? Sindirmek işte. Sindirmek derken bak AK Parti'nin bir sindirme politikası da burada. AK Parti'nin mitingine cemaat toplaması isteklerini reddeden ve hakkında soruşturma açılan İmam Yusuf Kılıç İzmir dışına sürüldü. Bir siyasi gruba ya da kutsallarımız üzerinden çıkar sağlamaya çalışanlara asla biat etmem. Adam İzmir'de bir yerde bir işte parti M H P'li mi A K P'li mi neyse geliyor işte şey var diyor, miting var diyor, mitinge diyor cemaate söyle de gelsinler falan diyor. O da diyor ben bu cami imamıyım, ben bunu nasıl söyleyeyim falan diyor. Nasıl söylemezsin, nasıl işte e, seni FETÖ'cü ilan ederiz, P K K'cı ilan ederiz falan diyor. Adam ilk önce kızağa çekiyorlar, sonra işte tehdit ediyorlar, <laughs> sürüyorlar, sürüyorlar adamı. Adam bunu bir şikayetle falan işte gitmiş savcılığa şikayette bulunmuş falan ama bunu tabii dinleyen yok. Onun çünkü sana bu yakıştırmayı bu yaptı yapanların arkasındaki gücün zaten kim olduğu belli. Bununla başa çıkabilir misin yani ülkede hukuk mu var? İşte sindirme derken böyle yani kendi işte bu <laughs> imamıdır bilmem nesidir onlara bile adamların şeyi yok. Yani dediğim gibi yani mesele şey değil. Yani mesela polis olur, imam olur, herhangi bir meslekten olabilir yani. O Türkiye'de çalışıp ne olursan, kim olursan ol, e onlara biat etmediğin sürece şerefsiz bir vatan hainisin. Vatansever olman için A K P'li olman, A K P'lilere kul köpek olman, biat etmen lazım bu. Onların vatanseverlik Ee, işte kadrajı bu kadar yani. A K P'ye ne kadar köpeklik edersen o kadar vatansa. Çünkü vatanın üzerine çökmüş onlar artık. Vatan bizim. Dolayısıyla sen bize köpeklik edersen vatanı sevmiş oluyorsun. Böyle bir orantı kuruyorlar. Evet, El Arabiya kanalında çıkmış bir haber. Şu anda Türkiye bununla alakalı bir şey söylemedi. Erdoğan'ın Sisi ile Mısır'daki görüşmesinden sonra Türkiye, Müslüman kardeşlerin İstanbul'daki lideri Mahmut Hüseyin'in vatandaşlığını iptal etti. Hayda.
Ne kadar teklif etmişler? Koy, sat gitsin. Sat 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 sat. Koy.
Bu kadar çabuk mu ya? Bu kadar çabuk mu? Bak aşağıda işte sekiz bin kişi alacaklar filan, alır mı almaz mı, ondan sonra alır, sonra seçimlerden sonra bunları eğer beğenmezse işten çıkartır filan, her şey olabilir. Ee, yani A K P tek başına siyasi, yani siyasetten sıyırdığın zaman A K P'yi dönekliğin tarihini yazabilecek adamlar bunlar. Yani geçen birisi bir espri yapmış, ben nerede duydum, biri mi söyledi, konuşuyor muydu? Yani şey diyor, A K P diyor dünyadan daha hızlı dönüyor diyor. Yani dünya A K P'den daha yavaş dönüyor falan diyor. Öyle. Şimdi bu gitti. E tabii e, şimdi önceden dört parmak vardı <laughs> Tayyip'in elinde. E beşinci parmak işte bu adamdı, Mahmut Hüseyin'di. İhvan kardeşlerden. Ondan sonra şimdi Sisi ile bir oldu. Sisi beşinci parmak oldu. E altıncı parmağa gerek yok yani. Şimdi altıncı parmakta Mahmut Hüseyin kaldığı için Mahmut Hüseyin artık bir elde altı parmak olmaz. Beş parmak olur. Mahmut Hüseyin'e üzerini çizdiler, kalemini kırdılar. Yani hayır, bu kadar çabuk olmasaydı yani. Daha dün gittin on dört Şubat bugün, yani beş günde adamlar nasıl sen anlaştın da, yani işte bir ülkede hukuk dediğin şey bir adamın, tek bir adamın iki dudağının arasında olunca kimisine vatandaşlık verir, alır, bilmem ne yapar. Dolayısıyla Türkiye'de bir şey yaptığınızda yani bir ne bileyim mesela bir yatırımcısın, bir şeysin, yarın ne olacağını bilemiyorsun yani. Yarın bu adam seni sevebilir de seni düşman da kabul edebilir. Her şey olabilir. Kaldı ki bir demokraside, yani Türkiye'yi kastetmiyorum da hani bunlar demokratik olduklarını söyledikleri için, bir demokraside verilen hak geri alınmaz. Sen bir hak vermişsin, sen çok büyük bir şey yapmadığı sürece adam çok büyük bir şey yapar, belki o zaman olabilir de o çerçevede. Ama vatandaşlık, sen bunun hakkını vermişsin. Adam bir suç işlerse bile bunu hapse atarsın ama vatandaşlığını almazsın. Ama Türkiye'de öyle olmuyor biliyorsunuz. Türkiye'de bugün şey bile verebilmek için, mesela senin hakkında soruşturma varsa konsolosluğa gittiğinde sana şey vermiyor konsolosluk.
Ee, çok basit bir şey. Mesela işte e, prokürasyonun neydi? Vekalet. Mesela vekalet yaptıramıyorsun, veremiyorsun. Niye? Senin soruştu. E, gerizekalı, bunun ne alakası var? Şimdi ben hapiste bir insan olsam, çok büyük bir suçlu olsam, e, nüfus kayıt örneği alamayacak mıyım yani? Nüfus kayıt örneği alamıyor muyum yani? Ya bununla bunun ne alakası var? Böyle, böyle aptalca bir işleyiş tarzı var. Seni cezalandırıyor yani. Yok yok, Türkiye'den halledeceksin. Türkiye'ye gitmeniz lazım. Abi sığır, ben Türkiye'ye gidebilsem zaten vekalet almama gerek yok. Sana niye geleyim yani? Gibi. Ee, ne diyordum? Şey kaçtı gitti şeyin ucu. Yani beş günde adamın vatandaşlığını iptal etmişler. Bu kadar da yani vefadır bilmem nedir onları filan geçtik yani beş günde. Şimdi dolayısıyla Doğu Türkistan, Türkistanlılar işte bir zamanlar Türkiye'ye sığınıyorlardı filan. Yarın öbür gün bir şey olur, bunları çok sevmeye başlar. Doğu Türkistan'da hepsine <laughs> kucak açar, hepsini işte Türkiye'de ağırlarlar ve ne olacağını bilemiyorsun adamın. Ne, yani nasıl dönecek? Yani her an her şey olabilir Türkiye'de. C H P Lütfü Savaş'ın Hatay'daki adaylığının devamına karar vermiş. Hmm, evet, Cumhuriyet Halkçı Parti. Geçen dünkü Sesli Gazete'de vardı bunlar, logolarını tekrar değiştirmişler. <laughs> Renk değişim ama değişiklik yani, değiştirmişler. Bence o dövizlerini de değiştirsinler. Cumhuriyet Halkçı Parti. Halka rağmen Halkçı Parti. Halk istemiyor ama halka rağmen Cumhuriyet Halk Partisi diyor ki o olacak diyor. <laughs> Olacak diyor. Ne yaptılarsa bu adam yani gözden geçireceğiz şöyle böyle dedi. Lan kendi, ne bileyim işte bir Bolu Belediye Başkanı var bunların bilmem ne. Kendi işlerinde de böyle tuhaf tuhaf adamlar var. Bir söz geçiremiyorlar. Hani tamam, ben şundan da bahsediyorum yani kardeşim, insanların, bu adamın kendi iradesi, kendi karakteri, kendi fikirleri olsun yani. Tamam da mesela yani bir ahenk var. Şimdi bakıyorsun ahenki bozuyor. Senin işte bir prosedürün var. O prosedürde halktan gelen tepkiyi ölçüyorsun bilmem ne. Senin olman çok uygun değil. Kendisine iletiyorsun. Bu partinin bileceği iş. Parti kaybeder kaybetmez. Bu onun iç disiplini. Ama sen oğlum ben bırakmayacağım. Bana ne ya? Ben bu görevi bırakmayacağım. Hadi ya bir bırak, bırakmıyor. Tamam o zaman neyse hadi bir dönem daha seni aday yapalım. İstemiyor işte, milleti ayaklandı bilmem ne yaptı yani. Niye A K P'lilik taslıyorsunuz millete? Diyarbakır'da Emniyet Müdürü Gaffar Okan ile beş koruma polisinin şehit edildiği hain suikastın faillerinden olan ve İçişleri Bakanlığı'nın on milyon lira para ödüllü kırmızı kategorisinde aranan Necmettin Şanlı ile Veysi Şanlı'nın kardeşi Kerbela Şanlı, Hüdapar'ın Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı adayı oldu. Allah güzel tabii, kafasında takkeyle filan. Bir de Manisa'da mı nerede bir ilk defa çarşaflı bir kadın Türkiye Cumhuriyeti tarihinde şey olmuş. Aday olmuş. Belediye başkanı adayı olmuş.
Bunları aday yapmışlar. İşte çoluk çocuk ne kadar mazlum insan varsa hapse giren <laughs> bir o kadar katiller, katillerin. Lan o ülkede düşünsene bir işte yakalıyorlar ya Fethullah Gülen'in işte amcasının oğlunun torunuymuş. Yani bir tane işte onun akrabalığı var diye hapse atıyorlar. Bunu işte adam, adam katilin kardeşi, on milyon T L ödül koymuşlar zamanında. Adam aday oluyor yani, göstere göstere ben buradayım diyor. Göstere göstere aday oluyor. Kerbela Şanlı. İsmi de güzelmiş. Kerbela Şanlı Erzurum'da. Erzurum bırakmaz ama ya, Erzurum modern bir şehirdir. Vermez yani. Erzurum <laughs> A K P'ye verir. Evet, M H P Genel Başkanı Sayın Saray'ın fışfışı fiyatları kimin artırdığını açıklamış. Fiyat anarşistleri de FETÖ'cüdür. Dükkanları, evleri kapanmalıdır. Yetmez. Yağmalanmalıdır. Evleri falan yağmalansın. Yakılsın o evler. Yuvaları dağılsın. İncir ocağı dikin. İncir ocağı değil. Ocaklarına incir ağacı dikin. Tabii. Öyle olur mu ya? Bak dün dedim. Hiçbir M H P'li bir konuşmasında tehdit etmeden, bir konuşmasında salya akıtmadan, bir konuşmasında böyle güzellik, nezaketen bulamazsınız. Yok öyle bir şey. Bu adam ne zaman konuşsa şöyle yaparız, asarız, keseriz, onların ümüğünü sıkarız, kulaklarını çekeriz, <laughs> kıçlarına şaplak atarız. Yani hep böyle, hep. Bak bu dükkanlar, evleri kapanmalıdır falan. Fiyat artışları ondanmış. Bahçeli Partisi'nin grup toplantısında açıklamalarda bulunuyor aynı yerde. Siyanür iddiasında bulunanlar iddiaları ispat etsin. Nasıl etsin lan? İzin vermiyorsun. Olay mahalline gidiş bile yasak. Arama kurtarma çalışmalarını da durdurmuşlar. Zaten dokuz kişi diyorlar. Hiç dokuz kişi artmadı. Oysa ki başka görüntüler geliyor. Orada bayağı bir şey, o çalışma araçları, kamyonlar, grayderler, dozerler hepsi toprağın altında kalıyor. Yani orada sadece dokuz kişi olma im- imkanı var mı yani? doksan kişi. Yani durdurulmuş o da. Durdurmuşlar. Toprağın altında zaten sen Sela da okutun. Tabii Sela okutmadı mesela Diyanet. O çok enteresan bir şey. Yani bir felaket oluyor, deprem oluyor. Diyanet Sela okutuyor. Bulamıyorlar geri kalanlarını. Hemen hemen kaldırın. Molozların içinde insan cesetlerini kaldırıyorlar. İnsanlar cesetlerine bile ulaşamıyor <laughs> A K P Türkiye'sinde. Böyle bir şey. Bu dallama da demiş siyanür iddiasında bulunanlar iddiaları ispat etsin. Size rağmen nasıl ispat edecekler ki? Müsaade etmiyorsunuz. İspat etmeye kalksa hapse girecek adam nasıl ispat etsin? Çok iyi biliyor bu eşşoğlu eşek. Acılarımız üzerinden siyasi rant yapmak vicdansızdır. Vicdansızlıktır demiş acıların üzerinden. Çok acı çektiğin belli. Çok acı çekiyor. Bir bildiğiniz gibi değil yani acılarımız üzerinden. Acıların üzerinden. Sonra Abdurrahman Dilipak iki gün önce bir şeyler söylemiş böyle, onunla alakalı konuşuyor bu sefer. Abdurrahman Dilipak'a çatmış.
Abdurrahman, Abdurrahman Dilipani açıklamalarına yanıt vermiş. Bu şahıs iddialarını kanıtlamazsa dünyanın en namert insanıdır demiş. Kanıtlamazsa bak, ispatlamazsa şöyledir, şöyle olur, böyle olur, şerefsizdir, bilmem nedir filan. İspatlamazsa en namert insandır demiş. Mesela ispatlamazsa on yedi yirmi beş Aralık e, soruşturmalarının yolsuzluklarının hesabını soracağım, sormazsam namussuzum, şerefsizim diyen kadar namert midir sence? Sence o kadar namert olabilir mi? Ne kadar yaparlarsa yapsınlar o kadar olamazlar. Yani senin kadar olamazlar. Yani namert olmanın ne olduğunu kendisi çok iyi biliyor. Namerttir diyor. Böyle olursa diyor namert olur diyor. Biliyoruz çünkü biz de namertiz, şerefsiziz yani. Hesap soracağız dedik. Sormadık işte. Beşiktaş'ta bir tane futbolcu varmış arkadaşlar. Emirhan Delibaş ile karşılıklı anlaşarak yollarını ayırdığını açıklamış. Delibaş bir flört uygulamasındaki profili sosyal medyada gündem olmuştu. yirmi dört yaşında bir çocuk, bir flört uygulaması mı ne varmış? İşte orada şey olmuş. Ondan sonra ikinci bir haber var. Emirhan Delibaş'ın babası açıklama yaptı. Beşiktaş Ebu Bakar'ı saç ektir, saç ektirmeden diskalifiye etmişti. Bahane arıyorlardı. Muhtemelen bizim çocukla ilgili de Beşiktaş, hepimiz şoktayız. Kendimize gelemedik. Dünya basınına da dünya basınına bile rezil olduk. Beşiktaş'ta birçok dolap dönüyor. Gençler harcanıyor. Samet Aybaba oğlumu bilerek isteyerek harcadı. Aybaba devre arası üç dört teklif olmasına rağmen Emirhan'ı odasına çağırıp İskenderun, İskenderun, İskenderun Spor'a göndermek istedi. O da gitmediği için bunlar oldu. Bizzat kulübe gideceğim, televizyona da gideceğim. Samet Hoca'nın pisliklerini de anlatırım. yirmi yaşındaki çocuğa baskı yapılmaz. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yani bu bir şey sitesine, flört sitesi mi neyse işte ona yani bir porno film çekmemiş yani bu çocuk hani böyle hani toplumsal olarak ahlaki bir işte o submit oraya çıkmamış yani, flört uygulamasına girmiş. Türkiye'de milyonlarca insan giriyordur buna. Girmiş oraya, ne, ne olmuş yani? Bundan dolayı bir çocuk, biri bir futbolcunun ilişiği mi kesilir? Hani anlamak mümkün değil. Bunun norm, bana, bana normal geldi biraz yani, ne bileyim yani kendi özel hayatı falan. Hani dediğim gibi daha farklı bir şey olsa tamam olabilir diyeceğim de bundan dolayı mı olur? Bu babasının söyledikleri doğru mu? Ebu Bekir'i saç ektirmeden dolayı diskalifiye etmişler filan. Saç ektiriyorsun, kafa golü atamazsın, ondan dolayı takım işte eksik olacak falan. O da olabilir. Bilmiyorum ki yani. Sizden bekliyorum yorumları. Evet, bu Halil Konakçı yapmayacağım yapmayacağım diyorum ama o kadar dallama bir herif ki hep karşıma çıkıyor bu ya. Dinde zorlama var. <laughs> Dinde biliyoruz. Yani sizin dininizde zorlama var yani, siz artık Nasıl adamlarsanız namaz kılman, kılmamanın hukukta cezası var. Şimdi uygulanmıyor olabilir. Oruç tutmamanın dinde cezası var, sopalama var. Yani diyor ki o işte şeriat merat biz bunu getireceğiz yani diyor. Bunu getirmemiz lazım yani, sopalama var. Dövme var. Yani siz bak şeriat daha gelmeden böyle yapıyorsunuz. Bak daha şeriat gelmeden tehdit ediyorsunuz, linç ediyorsunuz, ettiriyorsunuz. Daha bunları yapıyorsunuz. Bir de şeriat falan gelse ya bunların hepsi, bak yemin ediyorum, çok inanıyorum buna, kalben inanıyorum. Bu adamların hepsi IŞİD kafasında. Hepsi istisnasız. Tek eksiklikleri işte biz ellerine bir silah vereceksin. Yani bir diyeceksin artık yapın. Serbest, size her şey serbest. Bugün dalabilirsiniz. Yolda kimi görürseniz yani. Ondan sonra işte malına zaten çökme var. Biliyorsunuz Türkiye'de mala çökme var. Bunlar zamanında çıktı dedi. Bunların karıları kızları bizlere helaldir. Ganimettir bunlar diyenler mi dersin? Neler neler var yani. Bunların yani çok büyük bir potansiyel var bunlarda. Ama ben her zaman dediğim gibi bu adamı ciddi bir şekilde, bu bir komplo teorisi falan değil. Bu tip dönemlerde Türkiye'de böyle herifler olmuştur. Ya gazeteci kılığında ya da böyle imam kılığında ya da başka bir şey kılığında, bilim adamı, bilim insanı falan kılığında böyle adamlar çıkmıştır. Bu adamın çok ciddi bir şekilde yani MİT'e çalıştığını falan düşünüyorum. Hatta işte dün o düğüne gittiler ya, o İlber Ortaylı'nın falan olduğu demin haberini yaptığımız, oraya giderken falan <laughs> adam işte koruma ordusuyla bilmem lüks araçtan çıkıyor, eşlik ediyorlar falan. Sen Diyanet İşleri Başkanı gibi böyle bir tavır görüyor yani, tamam mı adam? Ondan sonra cezası var diyor bilmem ne. Şarkı tehlikeli bir araç. Şarkı çok tehlikeli bir araçmış. Müzik ruhun gıdası değildir. Müzik ruhun belasıdır demiş. Senin ruhunun belasıdır. Senin gibi ruhsuz bir adam için, senin ruhsuz bir adamın yani müzikten anlamasını beklemiyoruz. Müzik yok ama ilahi var değil mi? İlahi de bir müzik değil mi yani? Ezan, ezanda da bir musiki var değil mi? Bunlar var. Bunlar hayatın bir parçası. Müzik o haram, bu haram. Bilmem ne, oh ne güzel. Ama lüks içinde yaşa değil mi? Koruma ordusu seni alsın götürsün. İstediğin gibi sen ağzını aç konuş. Kardeşim sen böyle bir hayat yaşamak istiyorsan aha şimdi gitti orada yaşayan. Sen kime empoze ediyorsun ya? Kime neyi empoze ediyorsun? Pezevenk. İstiyorum ki cuma günleri resmi tatilimiz olsun. İstiyorum ki. <laughs> Tu veux qu'on te suce aussi? Neyse bunu anlamadınız biliyorum. Anlamayın zaten. Yani daha ne istiyorsun sen? Cuma günleri olsun. Herkes bir gün çıkartsın yani. Budistler için pazartesi olsun. Şintoistler için bilmem ne olsun. Herkes, herkese bir gün şey olsun ya, bayramı ben istiyorum ki. İstiyorum ki. Sen isteyince olmuyor işte. Herkesin istediği olsa öyle bir şey olmuyor yani değil mi? Dallama.
İddia. İddiaymış. İnşallah sadece iddia kalır. Yoksa bu da gözümden düşecek. Hüsnü, Şeş-, Hüsnü Şenlendirici, biliyorsunuz bunu. Türkiye'nin en büyük klarnet ustalarından. A K P'den meclis üyesi olacak diye bir iddia varmış. Yani bu da A K P'den meclis üyesi olursa bunu da artık sarayın yakında Ramazan'da geliyor. <laughs> Ramazan sofralarında, sahurlarda saray soytarısı olarak görebiliriz yani. Tüm o işte Yavuz Bingöller, bilmem Orhan Gencebaylar filan neyse onların içinde. Şenlendirici artık bol bol şenlendirir A K P meclislerini klarnetiyle yavrum benim. Bakalım inşallah iddiadır sadece. Ben gideyim o zaman ya. Çok oldu. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Canım arkadaşlarım, bir tanelerim. Sağlık ve afiyetle.